Koin Bülteni'nden herkese merhaba, ben İlkyaz. Bugün 15 dakikalık soru cevap bölümümüzde Agâh Sesli konuğumuz. Öncelikle Agâh Bey'e konuğumuz olduğu için çok teşekkürler. Hoş geldiniz Agâh Bey.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Hoş geldiniz tekrar. Bugün size 15 dakika içerisinde 4 soru yönelteceğim. Bu soruları 15 dakika içerisinde cevaplamanızı bekliyorum ama uzarsa da problem değil. <laughs> Eğer hazırsanız ilk soruyla başlayayım.
Hazırım İlkyaz Hanım.
Son yıllarda blok zinciri ve kripto para konularındaki araştırmalar giderek artıyor. Hatta blok zinciri kulüpleriyle başlayan üniversiteler blok zinciri ve kripto paralarla ilgili müfredatlarına dersler barındırıyor. Yerli ve yabancı birçok firma da bu konuda araştırma ekiplerine önem veriyor. Kripto paralar hakkında kendi araştırma ekiplerini de kuruyorlar. Siz de bu ekiplerden birinde uzman pozisyonda çalışıyorsunuz. Sizce genel olarak ülkemize baktığımızda blok zincir ve kripto paralar alanında araştırma ve geliştirme departmanlarına ne kadar önem veriliyor? Bitexen firması pazarda bu önemin ne kadarını kaplıyor? Kripto para ve blok zinciri sektörü bu alanda sizce daha başka neler yapabilir?
Küresel anlamda uluslararası platformlara baktığımızda araştırmaların iki şekilde yapıldığını görüyoruz. Bir, platform içlerinde gerçekleşen işlemleri baz alıyorlar. Bir de blok zinciri üzerinde gerçekleşen işlemleri baz alıyorlar. Örnek olarak platformdaki işlemlere şunu söyleyebiliriz. Yatırımcılar hangi kripto paraları daha çok alıp satıyorlar, ne kadar vakit geçiriyorlar, ne gibi pozisyonları var gibi bilgilere bakılıyor. Blok zinciri üzerinde de hangi kripto para ya da hangi dijital varlık ne kadar transfer yapılmış, ne kadar farklı fazla kişide bulunuyor, ne gibi dönemlerde cüzdanlar açılıyor ya da işte Bitcoin'de örneğin hash rate dediğimiz işlemci gücü ne kadar artış göstermiş, ne kadar azalmış gibi durumlar inceleniyor. Ülkemizde de sizin bahsettiğiniz gibi üniversitelerde güzel yapılanmalar var. Benim de aşağı yukarı hepsini tanıyorum. Hepsiyle de bir sohbetim oldu. Etkinliklerine de katıldıklarımız oldu. Öncelikle üniversitelerimizi bu konuda tebrik ediyorum. Çünkü üniversitelerde bir gelişme olmazsa, üniversiteler kendi departmanlarına ya da öğrencilerine bu imkanı vermezse bu teknoloji daha fazla yayılamaz. Hatta üniversitelerden ilk proje tip örneklerini, prototiplerini görmemiz gerekiyor ki kurumsal sektördeki yatırımcıların da dikkatini çeksin ve ufak çaptaki startuplara destek olsunlar. Bir başka bahsettiğiniz konuda üniversitede verilen derslerden buradan da İsmail Hakkı Polat hocamıza selam olsun. Kendisi 2-3 senedir, hatta daha eski de olabilir, yanlış söylüyor olabilirim. Dersler veriyor, öğrencilerine bu konuda destek oluyor. Hatta haberde gördüğümde çok mutlu olmuştum. Öğrencilerine Uniswap üzerine işlem yaptırdığını ve Uniswap'ın ardından 1500 dolarlık bir airdrop olduğunu öğrencilerin de burada deneyimlemesinin ardından güzel bir kazancı olmuştu. Biz de Bitexen araştırma ekibi olarak şunu önemsiyoruz. Bildiğiniz üzere platformlarda yatırımcılar işlem yaparken en değerli verileri elde etmeye çalışıyorlar. Biz de yatırımcıların burada hangi verilerden daha çok fayda elde edeceğini göz önünde bulundurarak içerikler çıkartıyoruz. Örnek olarak her gün bülten dediğimiz haber akışlarımız var. Yani bu haber akışını seçerken gerçekten dijital varlık projesine önemli bir adım olmuş mu? Bu geleceği etkileyebilir mi? Ya da dijital varlık projesi kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor? Bunları bizim haberlerimize bakarak kişiler aşağı yukarı anlayabiliyorlar. Bunların haricinde sizin de böyle ürettiğiniz gibi biz de podcast içerikleri üretiyoruz. Bu podcast içeriklerimizde konuları biraz daha derinlemesine işliyoruz. Örneğin yazı olarak anlayamadığınız bir şeyi biz 10 dakikalık, 15 dakikalık yayınlarımızda bizden dinleyerek daha iyi anlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde de raporlar hazırlamaya çalışıyoruz ki bu raporlar bence sektördeki en önemli veri niteliğinde. Örneğin Statista'nın geçmiş yıllarda paylaştığı bir adaptasyon örneği vardı. Bu adaptasyon örneğinde Türkiye'de %20 oranında bir adaptasyon olduğunu söylemiş ve tüm dünyaya yayılmıştı. Şimdi onu güncellediler, bu %16'lara geriledi vesaire derken bu tarz içerikler hazırlayarak ne kadar kişilerin platformumuza vakit geçirdiğini ya da en çok neye ilgi gösterdiğini ya da gelecekte hangi trendlerin olduğunu inceliyoruz ve bunları da kurumların kendi paylaştıkları raporlardan bakıyoruz. Özgün içerik olarak da kendimiz çalışmaya çalışıyoruz. Burada da en çok dikkat çeken içerikler işte IMF'nin paylaştıkları içerikler, merkez bankalarının paylaştıkları içerikler, platformların kendi verileri olarak ayırabiliriz. Tabii ki de bizim de nihai hedefimiz blok zinciri üzerindeki verilere kendimiz erişebilmek ve bunların raporlarını çıkarabilmek ve Türkiye'de Türkiye'ye ait bir veri akışını sağlayabilmek.
Çok teşekkürler cevabınız için. Gerçekten Bitexen'in çalışmaları çok değerli. Biz de yakından takip ediyoruz.
Teşekkürler.
O zaman sıradaki soruma geçiyorum. Bildiğiniz gibi 8 aydan fazla bir süredir bir Covid-19 pandemisiyle uğraşıyoruz. Ve Amerika seçimleri ve ülkelerin ekonomik dalgalanmaları tüm piyasalarda derinden bir ses getirdi. Özellikle bu süreçte kripto paralarda da dalgalanmalar gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Sizce pandeminin devam etmesi durumunda dünya ve Türkiye açısından nasıl gelişmeler kaydedilmeli?
Şimdi şunu gördük pandemide. Nakitsiz toplum anlayışı zaten birçok ülkede yaygınlaştırmaya çalışan bir amaçken pandemiden dolayı nakit taşımayan toplum geçişi çok hızlandı. Türkiye'de de her yerde örneğin temassız ödemeleri teşvik edildi. Bu temassız ödemelerin bir sonraki aşaması da bizim yakın sürede olmasını hedeflediğimiz artık kripto paralarla tamamen ödeme, herkesin cüzdanıyla mobil cüzdanı taşıyarak ödemesi. Burada yapılacak en önemli hamle merkez bankalarından ya da Bitcoin gibi genel geçer kaidelere sahip herkes tarafından kabullenilmiş dijital varlıkları kullanmak olacaktır. Çünkü Nakiti her ne kadar tedavülden kaldırmadığınız sürece, ne kadar saklasanız da bu bir şekilde kullanılmaya devam edecek. Bu kullanılmaya devam edikçe bildiğiniz üzere nakit en zor takip edilen para birimidir. Nakit işlemleri gerçekleşmeye devam edecek bir şekilde. Belki küçük alışverişler gene nakitlerle gerçekleşmeye devam edecek ve bu sağlıksal anlamda da ekonomik anlamda da bizi zor duruma sokacak bir hale getirecek. Kripto paraları eğer adaptasyonel anlamda yüksek oranda kullanırsak paranın nereye gittiğini bilebileceğiz. Ne kadar dolaşımda para var bunu bilebileceğiz. Sağlıksal anlamda bir problemimiz olmayacak. Yani telefonumuzun bugünlerde şarjının da çok zor bittiğini, her yerde aşağı yukarı telefonumuzun aktif şekilde bulunduğunu varsayarsak bizim için de zor durum yaratmayacaktır. Burada tabii ki Merkez Bankası'nın hedefleri önemli. Hatta bugün de şunu söyleyebilirim. Örneğin İş Bankası blok zinciriyle ikinci prototip işlemini gerçekleştirdi geçen hafta. Bunun gibi bankaların da blok zinciriyle işlemler gerçekleştirmesini bekliyoruz. Daha fazla olmasını bekliyoruz. Diyebileceğim bu şekilde, yani merkez bankaları, bankalar ya da kurumsal şirketler, ödeme sistemi çözümlerine sahip şirketlerin bunları daha da yaygınlaştırması.
Çok teşekkürler yanıtınız için. Diğer bir sorumla devam ediyorum. Şimdi Amerika seçiminden bahsetmişken Joe Biden'dan bahsetmemek de olmaz. Biden kazanmadan önce sektörde oldukça dedikodular çıkmıştı. Özellikle Biden'ın kazanmasının piyasada genel bir güven ortamı yaratıp altcoin'lere de sermaye akmasını sağlaması beklendi. Peki sizce Biden'ın kazanmasından piyasada etkilendi mi? Etkilendiyse ne yönde etkilendi? Etkilenmediyse sizce neden etkilenmemiştir?
Şimdi Trump'ın yönetim şeklinde şunu görüyorduk. Bazen Bitcoin'e karşı tweetler atıyordu. Yani asla işte kripto paralar gerçek anlamda %100 kullanılamaz. İşte Merkez Bankası olmadan olmaz gibi şeyler söylüyordu. Biden'ın da şunu biliyoruz. Biden'ın etrafındaki atacağı senato ya da herhangi görevliler, devlet görevlilerinin birkaçının Bitcoin'e yakın olduğunu biliyoruz. Konuşmalarında Bitcoin'e dair iyimser konuşmalar gerçekleştirdiğini biliyoruz. Aynı zamanda Trump'ın ekonomide genel anlamda dünyada yarattığı bazı zararlar mevcuttu. Çok fazla agresif hareketler gerçekleştiriyordu. Sürekli işte kısıtlamalar getirmeye çalışıyordu ülkelere ya da o ülkelerin ekonomisini bitireceğiz gibisinden ifadeler kullanıyordu. Biden henüz bu tür ifadeler kullanmış birisi değil. Yani geçmişte de aday olduğu süreçte de bunları söylemiş birisi değil. Bundan dolayı daha sakin, daha iyimser bir tablonun çıkacağını öngörüyoruz. Etrafında da Bitcoin'i önemseyen insanlar var, Bitcoin'e değer veren insanlar var. Sırf bu sebepten dolayı bile Bitcoin'in çok olumlu etkileneceğini söyleyebiliriz. Zira Seçim gününde seçim sonuçları açıklanırken Bitcoin fiyat olarak bir yükselişe geçti. Bu da bunun yansımalarından birisi olabilir. Ancak Bitcoin'in fiyatına her ne kadar olumlu etkili bulunsa da Amerika'nın ve diğer ülkelerin borçlarının çok fazla olduğunu biliyoruz ve bu borçları kapatmak için mutlaka parasal genişlemeler yapacaklar. Yani kendileri para basıp devlet tahvillerini ya da başka tahvilleri satın alacaklar ki ülke ekonomilerine faydalı olsunlar. Devletler şu an bunu gerçekleştirmeye mecbur olduğu sürece de Bitcoin ve diğer kripto paraların değerleneceğini söylüyoruz. Ancak burada Bitcoin ve altcoin'lerin tamamının değerleneceğini söyleyemeyiz. Burada bir piyasa döngüsü söz konusu. Bu piyasa döngüsü de şu şekilde oluyor. Bizim geçmişe yönelik elde ettiğimiz verilere göre önce Bitcoin değerleniyor, sonrasında büyük kabul görmüş dijital varlıkların değerlendiğini ve ardından da en az market hacmine ya da değere sahip dijital varlıkların, kripto paraların değerlendiğini görüyoruz. Yani aslında akıllı para dediğimiz para nereden kazanabilecekse, o anki şartlar neredeyse birinden diğerine geçiş yapıyor. Ancak sektörde bu döngü bittiğinde kimlerin daha değerli kaldığı bizim için önemli. Bir örnek olarak tekrar da Bitcoin'i vermek gerekirse Bitcoin 19.500 doları gördü. Akıllı para oradan çıkış yaptı. 3.000-4.000 doları gördü ve şimdi tekrar 16.000 dolara dayanmış durumda. Burada da şunu görüyoruz. İstikrarını korumuş, artık güven tekrar kazanmış ve yoluna devam ediyor sonucunu görüyoruz.
Çok teşekkürler Agâh Bey. Son sorumuza geldik. Geçenlerde yapılan Ethereum 2.0 güncellemesi açıklamasından sonra gözler 1 Aralık tarihine döndü ve Ethereum yatırımcıları fonlarını ekosistemle paylaşmaya başladı. Kripto para dünyasına ses getireceği düşünülen bu güncelleme oldukça ilgi çekici duruyor. Sizce Ethereum 2.0 tam olarak şu anki hangi sorunlara çözüm getirmeyi hedefliyor? Özellikle Ethereum için güncel fiyat değişiklikleri güncellemeden sonra ne yönde etkilenecek? Düşünceleriniz nelerdir?
Ethereum 2.0, Ethereum Vitalik tarafından duyurulduktan sonra 2.0 herkesin bir umudu haline geldi. Çünkü Ethereum'da ağ tıkanıklığı yaşıyoruz. Ağda işlem ücretlerinin yükseldiğini görüyoruz. Vitalik'in yaptığı açıklamada da karşımıza şu çıktı. Artık Proof of Work'ten, yani işin ispatına, Proof of Stake'e, payın ispatına geçtiğimizde bir madencilik süreci olmayacağı için işlemlerin daha hızlı gerçekleşeceğini söyledi ve saniyedeki işlem sayısında 1000-1500'lere yükseleceğini söyledi. Şu an yanılmıyorsam 15'lerde. Şimdi bir kere 100 katına varan bir işlem, saniyede işlem kapasitesi artışından bahsediyoruz. Bu oran bir kere insanı cezbedici. İkincisi token ekonomisi olarak bakarsak Ethereum'un ekonomisinde 15.000'e yakın doğrulayıcı node tarafından Ethereum kilitlenmesi gerekiyor ve çok yüksek miktarda Ethereum kilitlenmesi gerekiyor ve bu kilit süresinin 2 yıl boyunca bozulamayacağını biliyoruz. Geçmişteki dijital varlıklara baktığımızda şunu gözlemledik.
Ne kadar çok dolaşımda az kripto para varsa değerinin o kadar kolay artabildiğini ya da azaldığını gördük. Çünkü üzerinde bir satış baskısı varken normal şartlarda siz dijital varlıkları kilitlediğinizde varsayımsal olarak diyelim ki %10'u dolaşımda, %10'la kapitülasyon hareketlerinin daha kolay olduğunu gözlemledik. Burada da %10'luk bir varsayımsal olarak bir miktar belirlersek bu miktarda fiyatın daha kolay yukarıya çıkabileceğini söyleriz. İkinci unsur da ortaya çıktıktan sonra eğer vaat ettikleri güncellemeleri, gelişmeleri gerçekleştirebilirlerse bu elinde sonunda olumlu hareket yarattıracaktır. Çünkü projeler yol haritalarında belirledikleri vaatleri yerine getirdikçe değerlenen bir startup'tır aslında. Yatırımcılar da yol haritalarına göre yatırım yaparlar. Şu anda Ethereum'un aslında %10 oranında bir kilitlenme var koydukları hedefe. Ve şu anda da 20-25 Ocak tarihi gibi öngörülüyor tamamlanması. 1 Aralık gibi koyulan bir hedef vardı geçiş için ve 7 gün 7 gün ertelenecekti. Ancak şu anki ivmesi çok yavaş. Eğer bu süreç tamamlanmazsa, %100'ü kilitlenmezse Ethereum 2.0'a geçemeyecek. Bu da fiyatı aşağı çekecektir. Ancak geçerse ve vaat ettiklerini gerçekleştirebilirse de fiyat yukarı doğru gidecektir.
Çok teşekkürler Agâh Bey değerli cevaplarınız için. 15 dakikalık soru cevap bölümümüzde bugünlük sorularımız bu kadardı. Programımıza katılıp sorularımızı cevapladığınız için tekrar çok teşekkür ederiz Agâh Bey.
Ben de buradan İlkyaz Hanım size ve Koin Bülteni ekibine teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Koin Bülteni'nden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve bizi takip etmeyi unutmayın.